Evet, herkese kolay gelsin. İstanbul Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi özellikle ikinci üniversite kayıtları nasıl yapılır onu göstereceğim. Direkt Google'dan yazarak sitesine ulaşıyoruz. Daha sonra şurada aday öğrenciler kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan sonra burada bir sürü kılavuz var. Bizim için önemli olan şurası. İkinci üniversite yeni kayıt kılavuzu. Buna tıklıyoruz. Bu kılavuzu her adayın mutlaka detaylıca incelemesi gerekiyor. Özellikle sonuna kadar dikkatli bir şekilde okursanız bütün sorularınıza cevap bulursunuz. Şurada hesap oluşturma kısmı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Başvuru İstanbul Edu nokta tr adresine tıklıyoruz. Gelen ekrandan arkadaşlar şurada hesap oluşturma kısmı var, görüyorsunuz. Buraya hesap oluştur diyorsunuz. Karşınıza bu sayfa açılacak. Buraya T C kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi ve e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Ve sisteme girmek üzere bir tane parola oluşturuyorsunuz. E-postanızı dikkatli yazın. Daha sonra e-postanıza çünkü bir tane onay kodu gelecek. E-postanıza girerek o onay kodunu tıklayarak e-postanızı onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere kullanıcı aktifleştirme bağlantısına tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra şifreniz ve e-postanız onaylanacak. Daha sonra da normal bilgilerinizle giriş yapabileceksiniz. Giriş kısmından T C kimlik numaranızı ve daha önce belirlemiş olduğunuz şifrenizi girerek buradaki bölüme ulaşacaksınız arkadaşlar. Daha sonra profil sekmesine geleceğiz. Profil sekmesinden de gerekli düzeltmeleri yapacağız. Profil kısmınız bu şekilde burada. Fotoğrafınızı değiştireceksiniz. Burada fotoğrafınız olmayacak. Ben kendi fotoğrafımı koydum. Buraya gerekli alanları dolduracaksınız. T C kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi, daha sonra özel durumunuzu belirten kısmı dolduracaksınız. Daha sonra cep telefonunuzu doğru bir şekilde yazıp doğrulayacaksınız. Cep telefonunuza bir tane kod gelecek. O kodu da buraya yazarak şurada bir tane buton çıkacak. Butona tıklayacaksınız. E-postanızı yine aynı şekilde buraya yazacaksınız. Ve adresinizi, kendi bulunduğunuz ikamet adresinizi buraya yazarak kayıt işleminizi, profilinizin kayıt işlemini gerçekleştireceksiniz. Daha sonra tekrar profil sekmesinin üstündeki ana sayfa butonuna tıklayarak buraya geliyorsunuz arkadaşlar. İkinci üniversite sekmesine tıklıyorsunuz ve bilgilerinizi onayladığına dair butonu kabul ediyorum deyip diğer sekmeye geçiyoruz. Arkadaşlar bu sekmede sizin eğitim bilgileriniz yazacak burada ve şurada kullan diye bir tane butonunuz olacak. Ben daha önce kullan dediğim için şu an burada bir çöp kutusu çıkıyor. O yüzden siz kullan diyeceksiniz. Daha sonra burası da sizin bu şekilde olacak. Ve buradan program seçeceksiniz arkadaşlar. Ben yönetim bilişim sistemleri okumak istiyorum. Bunu seçtim ve kaydet diyorum.
Böyle bir açıklama geldi. Tercihinizi başarıyla eklendi. Aşağıdaki listeden formunuzun çıktısını alabilirsiniz. Ön başvurunuz incelenerek kaydınızda sakınca yoksa tarafınıza ödeme için S M S gönderilecektir. Ödeme işleminiz tamamladıktan sonra kesin kaydınız yapılacaktır. Evrak göndermenize gerek yoktur diyor. Arkadaşlar şu an bana bir tane referans kodu geldi telefonuma. Bu referans koduyla ben Halk Bankası'na gidip paramı yatırdığım takdirde üç gün içinde kaydım gerçekleşmiş olacak. Ve şuradaki mavi butonu görüyorsunuz. Bu mavi butona tıkladığım zaman benim kayıt bilgilerim gelecek. Başvuru formumuzu inceledikten sonra arkadaşlar şuradaki kutucuğu işaretleyip gerçeğe aykırı yanlış beyanda bulunmadığınız dair daha sonra da yazdır diyerek bir yerden yazdırabilirsiniz. Bu sefer açık öğretim sitesinin kayıtlı öğrenciler sekmesine geldiğiniz zaman burada Access'i göreceksiniz arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman karşınıza şöyle bir sayfa gelecek. Buraya kullanıcı adınız yani T C kimlik numaranızı, buraya da daha önceden belirlemiş olduğunuz şifrenizi girerek bu sisteme bakabilirsiniz. Giriş yapacağımız yere T C kimlik numaranızı ve belirlediğimiz şifreyi girdikten sonra bu sayfayla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Daha sonra açılan sayfada arkadaşlar buradaki bilgilerinizi görebilirsiniz. Özlük bilgilerinizi, harç bilgilerinizi vesaire görebilirsiniz. Harç bilgilerine tıkladığınız zaman açılan sayfada bakınız dört yüz lira benim ödeme payım çıktı. Neymiş? Yönetim bilişim sistemleri adına. Ödeme yap dediğim zaman karşıma bir tane daha sayfa gelecek. Buradan da arkadaşlar kredi kartınız varsa babanızın, annenizin ya da size ait ya da bir banka kartıyla ödeme yapabilirsiniz. Üniversiteye kayıt olduktan sonra dediğim gibi öğrenci işleri otomasyonundan bütün bilgilerinize buradan ulaşabileceksiniz. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Bu şekilde bir paylaşım yapmak istedim. Daha sonra çıkış yaparak sistemden çıkışınızı sağlayabilirsiniz.